Benim bir tane oyunum var. Ama belki de birkaç yıl oldu, belki de oynamıyorum yani, o kadar olmuştur. Ama Asya bölgesinde galiba birinciyim. Yani Asya'da mı İstanbul'da mı bilmiyorum ki ben de. Yani görebiliyorsam bakacağım çünkü birinci gözüküyor. Liderde durun. Bakın liderlikte rütbe olarak birinciyim. Onlar bile 12 milyon. Ama hafta olarak oynamadığım için hafta en düşük ben oluyorum. Yoksa önceden yine birinci ben oluyordum. Ama oyunda çok iyiyim. Arkadaşlar. Hadi hadi gün gelsin. Hadi. Ya. Neyse. Arkadaşlar bugün ben bir sürü video çektim. Gerçekten bir sürü video çektim. Bilmiyorum kaç tane ama kanalıma abone olup like atıp yorumlara bir şeyler yazıp bir de güçlü bir kanal yapıp ne desem çok izlenen bir kanal yapmanızı istiyorum. Hadi gelin sizlerle bir iki bölüm oynayalım. Şu var. Ben çok severim. Kardeşim de hatta oynasın. Gel. Gel. Ama sesin çıkmasın da. Sesin çıkamaz. Arkadaşlar kardeşimin yakın zamanlarda o da video çekecek İnşallah. O zaman sesini de duyurabilirim. Hadi. Öldü. Direkten o öldü. İlk o öldü. Aha. Bobby oyunda kazandı. Hile yapmadım. Bobby <laughs> arkadaşlar isimlerini başka başka şeyler koydum. Mesela benim adım Kral Pro. Bunun adı Mama. Ne alakaysa bilmiyorum. Bobby oyunda az önce yenen. Bir de gözlüklü sakız. <laughs> Ya ne ya gözlük sakız. Arkadaşlar hedefim ya şu suyu ya da şu alevi almam. Mesela gelin bir maç daha yapalım. Hayaletlerden kaçış mı yapsak acaba? Şundan yapalım ya. Hadi. Arkadaşlar bu ilkten ölen varsa yani gerçekten bilmem nasıl bir şey. Ya arkadaşlar bu oyunda kazanacakmış zaten. Arkadaşlar ya orada ölmem biraz saçmaydı. Gel yanıma gel. Mama. Buraya buraya mama.
Arkadaşlar kardeşimin ismimizi duymayacaksınız da böyle birbirimize takma isim verebiliriz. Mesela kardeşimin adını bir şey. Mesela benim adım zaten R'ye biliyorsunuz. Ama kardeşimin adını ne yapsak bilmiyorum. Ona sonra soracağım. Yani çünkü şimdi ismini söyleyemediğim için ona hitap edemiyorum. Yani o yüzden zor oluyor. Şimdi bile zorlandım biraz. Beraberlik. O yüzden şey yaparız. 43 şimdi. Efsanevi kartalı. En çok oynadığım oyun eskiden şeydi arkadaşlar. Şuydu. Hani şu var ya, hızlı tekneler. Onda hep kupa kasabiliyordum. Çok hızlıydım onda. Bazen kardeşimle birbirimizi kışkırtıyorduk ama bakın arkadaşlar ne kadar para kazanmışım. Yani hepsini sayarsak. Şimdi ben bu rakamları şey yapamam. Hemen üstünü çizeyim. Hemen şöyle. Yeşille çizeceğim bu sefer. Arkadaşlar bakın bu durum, bu çok kalın. Nasıl çekeceğim? Arkadaşlar şimdi yeşil üstündeki kazanılan para. Bakın zaten yazıyor. Bir de şu harcanan para. Göremediyseniz videoyu durdurup izleyebilirsiniz. 2 macera, 58 turnuva. Sonra arkadaşlar yani galiba hepsi, bütün girişlerimizi sayarsak bir gün 4 saat 52 dakika 60 saniye oldu. Bakın arkadaşlar 1889 oyun oynamışız yani bayağı değil mi? Bir sürü başarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar şunu oynayacağım. Bunu da çok severim ben. Bayağı bir severim. Hatta bu bölümüne bayılırım ben. Bu bölümünü en çok bunu oynardık. Hep uyandır olmadı. Sonra arkadaşlar kutulardan kendimize kalkan yapardık. Çok seviyorum ya. Arkadaşlar bu oyunu oynayanınız herhalde izleyenlerden hiçbiriniz oynamıyordur diye düşünüyorum. Yine en çabuk kardeşim gitti. <laughs> Biri daha gitti. Daha uyuyamadı ya. Yerine geçtiği an uyandırdım ben. Şimdi beyazdı gider. Oo, iyi tutturdum ama ha. Bu son hamle. Gelmedi. Hadi bu işi canavara bırakacağım. Bu işi canavara bırakacağım.
Şöyle can alalım. Hadi bu sende. Yapamazsan hayal kırıklığını. Hadi ben de şuradan. Oho! Hayal kırıklığına uğratmam dedi. Kaç dakika? 6 dakika. Arkadaşlar bu arada şey, bazı videolarım 2 yıldan belki fazladır. Başka ne oynasak? Sen göster, sesini çıkarma. Şu var, şu çok iyi. Şunda çok iyiyimdir. Bu. Tamam. Arkadaşlar bu da biraz zorlanabiliyorum yine ama iyi, çok severim yani bunu da. Çok iyi. Arkadaşlar biliyorsunuz bir sürü şey göremediğiniz belki de daha çok şey var yani, araba kostümü, renkler. Yani biz o kadar çok oynuyoruz ki yani her şeyi alabiliyoruz. Hepsinde bana geldi ve hepsini yendim fake'lerle. Şunu yapacağım şu arkadaşlar. Ben çok yapıyorum bunu, çok kazanıyorum. Mesela şey tahmin etsem bazen doğru çıkıyor, bazen çıkmıyor da doğru çıktığı da çok olmuştu. Bak buldum kesin dedim bakın. Konuştum ilkten buldum yani. Hadi bir tur daha atalım. Bir tur daha atalım sonra video şey bir çok şey uzun olmasın. Yani çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar ben uzun videolarımı öyle çok izlemiyorsunuz. En fazla 2 falan izlenme yani. O da bir videomda galiba. Bazı videolarımı izlemişsiniz ama isterseniz hemen göstereyim. Hemen bekleyin lütfen. Evet arkadaşlar. Durun, yine internet çekmiyor. Arkadaşlar görüntülenmemi, abonemi hepsini göstereceğim. Heh, tamam. Arkadaşlar bu şey şu birkaç tanesi yeni zaten burada okuyabilirsiniz. Mesela bir tanesi 1 saatlik. Arkadaşlar en fazla 4 görüntülenmeli var. Arkadaşlar şu oyunu, şu hani en üstteki şu video var ya. Dur. Dur. Allah aşkına. Arkadaşlar size şey diyeceğim. Şu en üstteki videonun bir altı şey İsrail'i yendim. Onu hiç izlememişsiniz. İzleyin lütfen. Dur. Arkadaşlar pardon, bir sıkıntı çıktı. İnşallah kardeşimin ismini anlamamışsınızdır. Yani anladıysanız üzülürüm. Çünkü arkadaşlar biz birbirimizi gizli tutmalıyız şeyde. Yani bu videolarda gizli tutmalıyız. Eğer yani şey bu videoda bayağı bir sıkıntı çıkarsa ama bu 10 dakikalık olacak videoyu silmek zorunda kalacağım.
Bakın arkadaşlar 7 abonem var. Bugün babamın telefonundan da abone olursam 8'im olacak. Arkadaşlar bakın ne kadar izleniyorum. Beğenilerim, yorumlarım. Arkadaşlar bir yorumumda bebek oyunları oynuyorsun diyor. Onu engelledim ama 3 yorum gösteriyor hala. Sonra kitlemiz. Arkadaşlar burada yaş 25-34 falan yazıyor ama anlamadım yani bu kadar yaştaki insanlar mı beni görüyor? Onu anlamadım. Arkadaşlar şunları, ha, bu başka bir şey. Aa, kapıya yakın olmam lazım. İnternet çıkmıyor. Ha, arkadaşlar burada. Buna gerek yok. Bir şey değil. Arkadaşlar shortslarım var. Şimdi bir tane yüklüyorum şu. Hani arkadaşımı şey yaptım arkadaşlar. Arkadaşım da bir YouTube kanalı var. O yükleniyor şu anda. Ama bayağı yavaş yükleniyor. Ne kadar hangileri popülermiş shortslardan? Herhalde en popülerleri en yukarıda. Bunlar var. Ve bu şey değil. Pardon. Arkadaşlar yani çok şeyim var. Ve sevdiğiniz, yani onu anladım. Sevdiğiniz beni. İlk bir şey vardı ne kadar izlendiğini. Şimdi burada 1000 falan yazıyor. 1100 mü falan yazıyor. Yere atlama. Arkadaşlar bir de şey, Brawl Stars ID'nizi yazın, birlikte oynayalım. Sonra PUBG mi, GTA 5 mi, Roblox mu, Brawl Stars mı? Bunları da cevaplayın lütfen. Sonra şey şöyle bakalım. Bu videom yükleniyor. Şimdi arkadaşlar canlı video açamıyorum. Neden? Çünkü şey yapmıyorsunuz. 50 abone olmamız lazım. Yani olur gibime geliyor. Arkadaşlar şurada tanıtım var. Arkadaşlar 50 abone olmamız lazım diyor. Brawl Stars ya da PUBG, PKX ID'nizi yazın, birlikte oynayalım. Pardon. Bakın arkadaşlar 1029 görüntülenmem var. Yani bayağı da var. Ve bu sizin sayenizde oluyor. Beni çok sevdiğiniz, onu anladım. Ama şu İsrail'i yendiğim şeyde izleseniz çok sevinirim. Ama bunun başlığında ne oldu İsrail yazıyordu ama sonra düzeltirim onu. Hepinize görüşmek üzere.